Soykırım ifadesi sonrası nasıl şekillenecek, hepsini konuşacağız. ODTÜ öğretim üyesi Sayın Uluç Gürkan yayın konuğumuz. Hemen dönelim kendisine. Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Efendim şimdi tabii e, her yirmi dört Nisan'da Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki ilişkiler test ediliyor aslında. Diğer başkanlar hep işte büyük felaket dedi, ancak Biden işaret de etmişti, öyle oldu, soykırım dedi. Az önce haberimize de verdik. Henüz Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yanıt vermedi e, ve bugün kabine sonrasında bir yanıt verecek. Nasıl bir tavır alınmalı? E, buna nasıl bir karşılık verilmeli? Şu yüzden de bunu soruyorum. İletişim Başkanı Altun diyor ki ilişkilerimize ciddi zarar vereceği ortada diyor ve İbrahim Kalın da elbette bir karşılığı olacak diyor. Ne olmalıdır bu?
Ee, Sayın Mutlu, izin verirseniz öncelikle Biden'ın bu açıklaması ne anlama geliyor?
Hı hı.
Ee, bu konuda kısa bir e, değerlendirme.
Tabii lütfen, lütfen.
Çünkü e, açıklamanın ne olması gerektiği konusunda da e, bu e, yapacağım değerlendirmenin ışık tutacağını düşünüyorum. Bakın, Biden'ın açıklaması e, yüz yıl önce yaşanmış olan Anadolu'daki savaş trajedisini soykırım olarak nitelemek tarihi ve hukuki dayanaktan bütünüyle yoksundur. Din öde odaklı ön yargılarla kurgulanmış ırkçı bir siyasi projedir. Yüz yıl önce yaşananlar güncel politikaya dönüştürülüyor. Yeni dünya düzeni politikası. Biden'ın açıklamasını dikkatle okurursak soykırım sözcüğünün ötesine geçerek diyor ki gelecekte kurmak istediğimiz dünya.
Hı hı.
Bu gelecekte kurmak istediğimiz dünya teorik temellerini bin dokuz yüz doksan altı yılında Harvard'lı Profesör Samuel Huntington attığı ve on bir Eylül iki bin bir İkiz Kule saldırıları sonrasında da A B D dış politikasının e, bir asli unsuru haline gelen medeniyetler çatışması e, projesidir. Bu tez, komünizm öldü, yaşasın din savaşları diyen neoliberal küresel kapitalizm ile özdeşleştirilen Batı Hristiyanlığının düşmanı olarak da e, ilan edildiği bir tezdir. Bu tezin tarihsel kanıtı olarak da Huntington çalışmalarında Türk-Ermeni ve Türk-Yunan çatışmalarına işaret etmiştir. bin dokuz yüz doksan altı yılındaki bu kitaptan sonra bakın bugün itibariyle otuz iki devlet ve iki uluslararası kuruluşun Türkiye aleyhine parlamentolarında aldığı elli sekiz siyasi karar var. Bu kararlar yirmi altı devletin elli bir kararı Samuel Huntington'ın bu tezinden sonra alınmıştır.
Hı hı.
Yani birdenbire Huntington referans alınmaya başlanmıştır. Biden da aslında e, çok e, konuşmadık ama Huntington'ı referans alıyor. Soykırım diyerek bir anlamda Ermenilere e, bildirisi tam okunduğunda toprak ve tazminat havucu uzatıyor. Konstantinopolis diyerek de Yunanistan'a megala ideale hayali sunuyor. Bu Sevr'i çağrıştırıyor, Lozan'ı değil. Peki Biden bunu neden yaptı? Nereden cüret buldu? Bir kere Biden bin dokuz yüz yetmiş iki yılından bu yana kırk dokuz yıllık siyasi yaşamında her Ermeni tasarısına e, kongrelerde uzun yıllar Türkiye'nin ağırlığını koyması, siyasi iradesini göstermesi nedeniyle reddedilmiş olan her tasarıya oy vermiş bir kara cahil bu konuda. Cahil ama bakın biraz önce siz de vurguladınız, yardımcısı Obama'ya e, Türkiye'nin ağırlığı nedeniyle söz verdiğin halde soykırım demeyeceksen Metz Yegen'de aklını veren de o. E, şimdi bu Met e, Yegen olayına biz gereken önemi vermedik. Buna değineceğim. Aynı zamanda Biden bir Yunanistan hayranı. Yunanistan'ı ziyaretlerinde kendimi ikinci vatanımda hissediyorum diyen birisi. En önemlisi de Türkiye'nin bu konuda son yıllarda suskun kalması. Ee, bakın Obama e, ve Trump soykırım demedi diye yıllardır Metz Yegen dedi diye neredeyse şükrettik. Oysa bu Ermenice'de e, soykırımın yerine geçen bir sözcük. Ermenice'de soykırım sözcüğü yok. E, büyük felaket anlamına gelen Metz Yegen soykırımı çağrıştırıyor. sekiz yıl Obama, dört yılda Trump bu sözcüğü kullanırken on iki yılda Metz Yegen Ermeni soykırımını çağrıştıran dünyada bir algı yarattı. Aynen Holocaust deyince nasıl e, Yahudi soykırımını anıyorsak Metz Yegen e, sözcüğü de Ermeni soykırımını çağrıştıran bir alt zemin e, hazırladı. Ötesinde Türkiye geçmiş yıllarda uzun yıllar e, lobileri e, zayıf olduğu için e, Amerika'da, Avrupa'da doğrudan e, diplomatik yollardan kongre üyelerini birebir e, muhatap alırdı. Onları bir anlamda markajda tutardı. Aynı şekilde işte e, Beyaz Saray'ı da e, markaj altında tutardı. Bu son on yılda bir hayli gevşetildi. Son birkaç yılda da maalesef sıfır noktasına getirildi. Bu yılda Cumhurbaşkanlığı ve Dışişleri Bakanlığı düzeyinde, Amerika'da Büyükelçiliğimiz düzeyinde e, A B D'li muhataplarına dönük hiçbir çabayı görevi teslim aldıkları yirmi Ocak'tan bu yana duydunuz mu? Böyle hiçbir maalesef çaba yapılmadı. E, iki binli yıllara kadar dördüncü Biden'ı cesaretlendiren bir olay bana göre, iki binli yıllara kadar Türkiye bölgesinde komşularıyla iyi ilişkilere dayanan bölge merkezli bir dış politika izliyordu. Bölgesinden aldığı güçle de dünyaya kendisini kabul ettirebiliyordu. Örneğin İsrail'le iyi ilişkiler, Amerika Birleşik Devletleri'nde bu Yahudi soykırımı iddiaları e, gündeme getirildiğinde bizden yana ağırlığını ciddi olarak Ermeni ve Yunan lobilerine karşı ortaya koyabiliyordu. Ama Türkiye'nin iki binli yıllardan sonra mezhep odaklı dış politikasıyla yalnızlaştığını, geçmiş yıllarda e, birbiriyle sıcak savaş halinde olan İsrail ve Yunan, e, Suriye arasında arabuluculuk yaparken bugün her iki ülkede de büyükelçinin bulunmadığı, e, her zaman Türkiye'ye yakın davranmış olan Mısır'la e, diplomatik ilişkilerinin yok olduğunu ve bölgesinden alacağı güce dönük caydırıcı gücünü yitirmiş bulunması da e, Biden'ı cesaretlendirmiş olmalı. Şimdi bunu
Peki aynı zamanda lobilerin baskısı da var diyebilir miyiz? Yani tek sebep e, olarak görünmemeli galiba.
tabii e, lobiler karşılarındaki İsrail lobisini yanlarına aldılar Türkiye'nin yanlış dış politikalarıyla Sayın Mutlu.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir sıkıntı yaşadı politika. Türkiye ne yapmalı deyince sorunuza, Türkiye işte bu ortamda kendisini etkisizleştiren yanlış dış politikasını dünden bugüne hiç vakit kaybetmeden hemen değiştirmeli. Mezhep odaklı Müslüman kardeş takıntısını bırakmalı, Cumhuriyet'in kadim bölge merkezli dış politikasına dönmeli. İsrail, Mısır e, ile e, Birleşik Arap Emirlikleri dahil iyi ilişkiler yolunda başlayan diplomatik temaslar hızla biz yanlış yaptık diyerek değiştirilmeli. Aynı iyi ilişkiler Suriye ile de mutlaka kurulmalı. A B D'ye de laf yetiştirmek yerine umarım e, bu program sonu dinlediğimizde Cumhurbaşkanı içimize e, su serper yüreklerimize, hı hı. laf yetiştirmek yerine Amerika Birleşik Devletleri'ne geçmişte Türkiye'nin uyguladığı gibi e, hem Ermeni iddiaları karşısında hem de mesela Kıbrıs e, çıkartması sonrasında uygulanan e, e, haşhaş ekiminin yasaklanmasına karşı uygulanan silah ambargosunda ortaya koyduğu gibi e, Amerika'nın anlayacağı dilden bir yanıt vermeli. Bunun için bakın A B D Büyükelçisini e, geçtiğimiz pazar günü Dışişleri Bakanlığı'na çağırdık. Dedik ki işte biz bunu kabul etmiyoruz. Bu ikili ilişkilerimizde onarılmaz yaralar açar. Kayda geçirdik. Yetmez. A B D'nin anladığı, anlayacağı dil bu değil.
Nedir peki A B D'nin anlayacağı dil?
Bunun anlaşıldığını umarım Sayın İbrahim Kalın'ın e, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü söylediği gibi yeni e, tedbirler derken şudur.
Hı hı.
Birincisi, A B D Büyükelçisi yeniden Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmalı ve kendisine kayda geçirilecek bir e, kendisiyle sohbet yapılmamalı, bir nota verilmeli. Hem e, bu konuda Türkiye ile ilişkilerde onarılmaz yaralar açıldığını ve bu yaraların kapanması için Amerika Birleşik Devletleri'nin öncelikle atması gereken adımların ne olduğunun belirtilmesi.
Hı hı. Peki cevap verme anlamında geç mi kaldı sizce Türkiye?
Bu, buna
Yani şöyle, evet daha iki gün oldu. Ee, iktidar kanadından yine bakanlar sürekli bu konuda kınadıklarını e, muhalefet de aynı şekilde cevap verdi. Yani Türkiye olarak baktığımızda. Ama sizin de dediğiniz gibi belki elle tutulur gözle görülür bir şey mi olması lazımdı, işte nota vermek gibi.
elbette bakın, laf yetiştirmekle bu iş düzelmez.
Hı hı.
Sadece kendi kendimiz tatmin etmiş oluruz. Amerika e, o lafları duymaz bile eğer siz anlayacağı bir dili kullanmıyorsanız. E, onun için bakın, Amerika Büyükelçisi yeniden çağrılmalı. Bunun gerekçesi de var. Kongrede Biden'ın bu lafı üzerine yeniden Ermeni soykırımına dönük bir yasa tasarısı hazırlığı var. Biden da imzalarsa, geçen dönem Trump'ın imzalamadığı tasarıyı Biden imzalarsa, ki imzalayacağı benziyor, eğer sessiz kalırsak e, bu yasa haline gelir. Yasa haline gelmesi halinde de e, A B D hukuku Avrupa hukukuna benzemez. Amerikan dış politikasına göre karar verir.
Hı hı.
Türkiye'nin başını e, sıkıntıya sokacak e, bir takım e, yönlendirilmiş yargıçlar da ortaya çıkabilir. Bugüne kadar Amerika'da kazandığımız davalarda sıkıntılar yaşayabiliriz. Zaman aşımı bakımından bütünüyle haklı olmamıza rağmen. Onun için kendisine nota verilmeli ve bu notada sadece bu konu değil, örneğin güney sınırımızda P Y D'ye e, sağlanan ayrıcalıkların tümüyle e, gözden geçirilmesi, Türkiye'nin güney sınırında A B D ne yaparsa yapsın bir koridor devleti kurulmasına müsaade etmeyeceği kesin ve kararlı bir dille ifade edilmeli.
Hı hı.
Ve bu notayı eline verdiğimiz zaman şunu da e, diplomatik bir yoldan o büyükelçi, Amerikan büyükelçisine sınır dışı etmeye, edelim demiyorum ama bu notayı Beyaz Saray'a lütfen elden verin. Yani Türkiye'den Amerika'ya gidin.
Hı hı.
Ve Türkiye'ye dönmeden önce de bizim oraya atadığımız büyükelçimize vermediğiniz güven mektubunu sunmak için randevunun verilmesini sağlayın ve o törende hazır bulun. Yani sen de Türkiye'ye, benim Amerika'daki büyükelçime güven mektubu vermiyorsan Türkiye'de oturmaya hakkın yok.
diyebilmeliyiz.
Peki.
Ötesinde, e, ötesinde bakın aynen bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye diplomatik yollardan askeri ambargoyu kaldırtamayınca bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ecevit hükümetiyle Amerika'nın Türkiye'de yararlandığı bütün askeri ayrıcalık ve kolaylıkları askıya aldı.
Hı hı.
Üsleri kapattı. Ee, ve e, eğer ambargo kalkmazsa bunun kalıcı olacağını duyurdu. Aynı şekilde bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Ermeni soykırım tasarıları kongreye geldiği zaman Türkiye Amerika'ya askeri ayrıcalıklarını bütünüyle kapatacağını, e, kolaylıklardan, kolaylıklardan yararlandırmayacağını kararlı bir dille duyurdu. Kongreden böyle bir tasarı çıkarsa bunu kalıcı hale getiririz. Amerika Birleşik Devletleri'nin anlayacağı dil budur.
Hı hı.
Şimdi deniyor ki e, Türkiye'nin işte ekonomik gücü mü var, e, sıkıntıları var vesaire. Türkiye bunları yaptığı yıllarda da e, hükümet krizleri yaşıyordu. Koalisyon hükümetleri vardı. Siyasi istikrarı tartışmalıydı. Ekonomik gücü zirvelerde değildi. Ama siyasi iradesi vardı. Siyasi iradesini ortaya koyuyordu. Aynı şekilde e, Türkiye bugün de bu siyasi otoritesini ortaya koyabilmeli. Efendim artık Amerika eskisi gibi e, İncirlik üssüydü vesaire. Türkiye'deki askeri kolaylıklarından çok yararlanmıyor. Yunanistan'da, e, Bulgaristan'da alternatifleri yarattı. Suriye'de, e, Irak'ta, hatta Ürdün'de, Suudi Arabistan'da bazı imkanlar geliştirdi deniyor. Onların hiçbiri Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'nin halen yararlanmakta olduğu askeri ayrıcalıkları, kolaylıkların yerini tutmaz. Bakın Sayın Mutlu, bölgemizde e, yüz yıllık enerji kaynaklarına, yani e, petrol ve doğalgaz kaynaklarına, Doğu Akdeniz dahil, burada bizi kuşatmaya çalıştıkları Doğu Akdeniz dahil, karadan ve havadan en kısa sürede ulaşılacak e, üsler Türkiye'de.
Peki.
Diğer alternatif dedikleri telafi edemez. Amerika Birleşik Devletleri bunu göze alıyor. Türkiye'yi karşısına almaya e, çalışıyorsa hodri meydan diyebilmeli Türkiye.
Peki Sayın Gürkan, çok az bir vaktimiz kaldı.
Amerika Birleşik Devletleri bunu yapamaz.
Ee, o yüzden şu soruyu da hemen sormak isterim. Tabii şimdi on dört Haziran'da iki lider bir araya gelecek. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söyleyecek biz onu bilmiyoruz. Bilmediğimiz için yorumlayamıyoruz ama o e, on dört Haziran'da iki lider bir araya geldikten sonra e, nasıl bir ilişki olur aralarında, orada da bu tavır devam etmeli mi? Soykırım kelimesinin altında sadece bu yönden değil farklı mesajlar da yatıyor mu aslında? Bunu da son e, sorum olarak sormuş olayım, buyurun.
Farklı mesajlar yatıyor, onu söylemiştim.
Hı hı.
Yani bir Sevr Huntington'ın tezleri üzerinden bir Sevr dayatması. Ermenistan'a toprak tazminat, Sevr'in Ermenistan hükümeti, Yunanistan'a Anadolu'yu Hristiyanlaştırma, Türkleri e, Avrupa'dan sonra Anadolu'dan sürme e, hayalini satıyor. Elbette farklı çıkıyor. İki, e, tam oraya geliyordum. E, işte on dört Haziran'da buluşma vesaire.
Evet.
Türkiye bu noktada bakın, e, şimdi e, basına yansıdı NATO'dan çıkmak askeri kanadından. Hayır, NATO'da kalıp Amerika Birleşik Devletleri'ne NATO'da veto hakkını Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı kullanacağını ifade etmeli. E, ve nihayet e, Cumhurbaşkanı'yla yirmi üç e, Nisan'da e, Biden'ın yaptığı görüşmede varılan mutabakatın, yani birlikte görüşelim, ilişkileri iyileştirelim mutabakatının askıya alındı soykırım lafının söylenmesi üzerine. E, Amerika'nın e, bu e, onarılmaz yaraları ikili ilişkilerdeki telafi edecek o güne kadar adımları atmaması halinde de bizim Cumhurbaşkanımız Biden'la görüşmeyi reddetmeli.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Gürkan, kıymetli katılımınız için.
Bu siyasi e, sayım e, irade ortaya konulmazsa Türk ulusu, e, Türkiye devleti maalesef boynu bükük, öksüz duruma düşürülmüş olur.
Buyurun.
Niye öksüz? Atalarımız suçlanıyor. Haksız yere suçlanıyor. E, dinci bir ön yargıyla suçlanıyor.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum Sayın Gürkan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Meclis eski baş